Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisi önümüzdeki sezonda da devam edecek mi? Biliyorsunuz arkadaşlar, Yalı Çapkını ekibi dizinin bu sezon bitmesini istiyor. Uzun bir süre bir setlerde geçiren ekip artık bu sezon bitsin istiyor arkadaşlar. Ama gelen duyumlar yönünde dizinin şimdiden akıbetinin belli olduğu bir belirlendi. Biliyorsunuz arkadaşlar, başrollerinde Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yer aldığı Yalı Çapkını dizisinin sevenleri dizinin üçüncü sezonunda çekilmesini istiyor. Ama ekip bu sezon son olsun istiyor. Ama arkadaşlar, gelen duyumlar yönünde Kanal D yani dizinin ekibi arkadaşlar diziyi bitirmek istiyordu biliyorsunuz. Kanal bunu istemedi. Gelen duyumlar yönünde yani kanalın istediği üçüncü sezonunda çekilmesi. Bakalım üçüncü sezon çekilecek mi? Kimler Yalı Çapkını dizisinin üçüncü sezonu çekilsin, böyle bir dizi bitirilmesini isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterin. Ayrıca dizimiz hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyor olacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.